Ne giysem?
Zerrin Hanım hoş geldiniz tekrar. Özlemiş misiniz burayı?
Çok özlemişim gerçekten buranın atmosferini.
İzmir nasıl?
İzmir çok sıcak. Malum herkes artık denize girmeye başladı.
Çok sıcak değil mi?
Çeşme dolmaya başladı artık.
Ben geçtiğimiz haftalarda bir günlüğüne gittim oraya. Bir mağazada bir e, ayakkabı, çanta tanıtımı için.
Tanıtımı.
Çok da güzel, yoğun bir ilgi gördük. Çok keyifliydi, sohbetler ettik.
Çok güzel, evet.
İzmir çok güzel.
Bence de.
Selamlarımı gönderiyorum buradan.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti zaman çeyrek finalden bu zamana kadar?
Vallahi şöyle diyeyim, <laughs> bir kere telefonlarımız hiç susmadı.
Hı hı.
Ee, bayağı bir e, herkesler izlemiş, eş dostlarımız sağ olsun, herkesler aradılar.
Eş dost.
Tebrik ettiler. Özellikle e, çalıştığım banka camiası benim çok geniş bir camia. Tüm Türkiye'ye hakim olduğu için e, çok telefon geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herkes nasıl diyeyim size bizi çok güzel temsil ettin gibi, yani kariyer olarak e, çok çok güzeldi gerçekten.
Ne mutlu size. Çok güzel.
Telefonlarım hiç susmadı.
Süper. Kaç evet almıştınız?
Üç evet almıştım.
Üç evet almıştınız.
Evet.
Şimdi işler zorlaştı mı biraz üç evet alınca?
Bence zor değil gibi geliyor, bilmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, biraz bir iki önerileri oldu jüri üyelerimizin.
Hı hı.
Onların önerilerine dikkat etmeye çalıştım.
Dikkate aldınız. Hı hı.
Ee, işte en basiti tabii yaşın gereği yaşımız var, bunu ben hep söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kollarım mesela açık olmasın falan gibi.
Hı hı.
Bu sefer daha onların istediği tarzda giyinmeye çalıştım.
Hı hı. Onların önerilerine dikkat ettim.
Ama şöyle söyleyeyim, hani açıkçası e, giyim tarzım benim tarzım olmayacak.
Hı hı. Öyle mi?
Öyle diyeyim. Biraz tarzımın dışına çıktım.
Siz daha gösterişli giyinmeyi seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, yani evet, evet.
Ama onlar biraz daha minimal bir şey istediler herhalde.
Aynen öyle. Ben de onlara dikkat etmeye çalıştım.
Siz de küçülttünüz.
Söylediklerine dikkat etmeye çalıştım.
Onların dediklerini dinlediniz.
Evet.
I gotta go buy two. If I get it in the pink, I get her the light blue.
Peki nerelerden faydalandınız? Ben hep söylüyorum moda blogları, dergiler, vitrinler. Nerelere baktınız?
Evet. Vitrinleri çok gezdim. İnterneti çok araştırdım.
Hı hı.
Ee, bu arada dediğim gibi daha önceki programları özellikle eleştirdikleri konulara dikkat etmeye çalıştım.
Hı hı.
Yalnız şu var, her zaman bütün yarışmacılarımızın da büyük bir ihtimalle aynı sorunu var. Çanta problemimiz hep ortaya çıkıyor.
Aynen. Hep duyuyorum onu.
Çantada inanın aylarca çanta aradım ben.
Ayakkabı çanta firmalarına daha çok çeşit yapmaları için buradan duyuru yapıyorum, sesleniyorum.
Evet.
Bu arada ben hep yarışmacılarımıza moda bloglarını araştırın diyordum.
Evet.
Gerçekten Türkiye'de ve yurt dışında çok güzel moda blogları var internetten faydalanabileceğimiz.
Evet.
İsimlerini burada sayamıyormuşum ben ama Twitter'dan isteyenler bana sorabilir. Beğendiğim, takip ettiğim moda bloglarını Twitter'dan soranlara söyleyeceğim ben de.
Ben hemen ilk işim onu yapacağım.
Tamam.
İzmir'e gidince hemen size Twitter'dan yazıyorum.
Tamam. Ben de hemen cevap veriyorum size.
Almam lazım. Çünkü e, finale e, daha iyi hazırlanmamız gerekiyor.
İnşallah, inşallah. Finalde olacağım diyorsunuz yani.
Olacağım. Olacağım.
İnşallah. Ne kadar güzel. Sizi içeri alıyoruz Zerrin Hanım.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biz de alışverişi izliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Got the top down doors up Mercy Lago.
I'm sure that I can.
Güneşli bir İzmir gününde Zerrin Tuncay'la buluşuyoruz. Var mı aklınızda bir kıyafet?
Evet, kafamda bir şeyler tasarlıyorum. Ee, ne tasarlıyorsanız derseniz, Hakan Bey siyah beyazı seviyor ya, siyah beyaz düşünüyorum.
Biz alışverişe çıkmaya hazırız. Siz hazır mısınız?
Hazırız, hadi gidelim.
The road can wind like my hidden hairball. You clear my
Yarışmacımız kıyafet arayacağı ilk mağazayı belirliyor.
İlk olarak buraya bakmak istiyorum arkadaşlar. Buyurun.
know soul.
Kolay gelsin, merhabalar. Ben bugün ne giysemden geliyorum. İsmim Zerrin. Merhabalar. Memnun oldum efendim. Bir iki kıyafet bakacaktık biz ama. Teşekkür ederim.
I'll stop, kiss my blues goodbye. Breathe until I soar outside my crazy nights and live a Riviera life.
Zerrin Hanım ilk olarak beyaz püsküllü tek omuzlu bir elbiseyle çıkıyor kabinden.
Loving my soul, you belong to me and all.
Nasıl buldunuz kıyafeti?
Güzel, fena değil. Ama bilmiyorum, podyum için uygun mu?
Jürinin seveceği bir elbise mi? Ne dersiniz?
Bence sevmezler gibi geliyor bana.
Nedir fiyatı elbisenizin?
iki yüz seksen dokuz.
Düşünür müsünüz podyumda giymeyi?
Hayır.
Siyah payetlerle süslenmiş kırmızı saten bir elbiseyle bu kez karşımızda yarışmacımız. Beğendiniz mi Zerrin Hanım?
Çok hoşuma gitti. Prensesler gibi oldum sanki. Ya da bana öyle geliyor, bilemiyorum.
Podyumda nasıl görünmek istiyorsunuz?
Aslında podyumda e, yani çok fazla abiye düşünmüyorum aslında. Neden derseniz ki eminim finale kalacağım. Final için çok bomba gibi bir abiyeyle gelmeyi düşünüyorum. O yüzden normal bir e, kıyafet düşünüyorum ben.
Peki podyumda sizi bu elbiseyle görebilir miyiz?
Evet, olabilir. Elbise çok güzel çünkü.
Fiyatı ne kadar acaba?
dört yüz elli.
Almayı düşünüyor musunuz yoksa başka bir mağazayı mı gezeceğiz?
Biraz daha bakabilir miyiz?
Tabii ki istediğiniz kadar mağaza gezebiliriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlk mağazadan eli boş ayrılan yarışmacımız şansını denemek üzere başka bir mağazanın yolunu tutuyor.
Evet, çok güzel. Şu kıyafet harika. Merhabalar. Bugün ne giysemden geliyoruz Zerrin. Memnun oldum efendim. Hoş bulduk. Ee, bir iki kıyafet deneyebilir miyiz?
Dantelden oluşan straplez bir elbiseyle çıkıyor kabinden yarışmacımız.
Ne düşünüyorsunuz Zerrin Hanım?
Bence çok şık bir elbise. Ee, bir de şey, aklımda kaldığı kadarıyla Hakan Bey e, podyumda dantel görmek istiyorum demişti. Düşünebilirim yani. Ama belki de daha sonra da olabilir. Final için belki daha uygun olabilir.
Final kıyafeti hayali kurduğunuza göre yarı finale geçeceğinize eminsiniz.
Ben final için dantelle gitmeyi düşünüyorum. Yani inşallah olur yani. Allah bilmiyorum ama içim öyle doğdu.
Ne kadar fiyatı?
Fiyatı beş yüz T L.
Düşünür müsünüz podyumda giymeyi?
Podyum tabii ki olabilir.
Yeşil renk şortlu bir tulumla karşımızda şimdi de Zerrin Hanım.
Beautiful girl. That's why it'll never work. You have me suicidal.
Ne dersiniz, beğendiniz mi?
Bence çok hoş. İvana Hanım biliyorsunuz tulumları ve şortları çok beğeniyor. Bunu muhakkak beğenirdi. Ancak e, podyum için düşünmüyorum kısacası.
Podyumda giyeceğiniz kıyafet bu da olmayacaksa ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ben e, demiştim hep siyah beyaz, siyah beyaz. Benim genelde e, gardırobumda siyah ve beyaz hakim. O nedenle evden bir tane siyah beyaz bir şey giymeyi düşünüyorum.
Fiyatı ne kadarmış bu tulumun?
üç yüz lira.
Alışverişiniz bittiğine göre ayakkabı bakmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Hayalindeki podyum kıyafetini bulamayan yarışmacımız son olarak ayakkabılara göz atmaya karar veriyor.
Merhabalar. Ben Zerrin. Bugün Ne Giysem ekibinden geliyorum. Ee, biraz e, ayakkabı, çanta, o tarz bir şeyler bakmak istiyoruz ama.
Burunları açık, platformunda farklı iki rengin kullanıldığı rugan ayakkabılarla geçiyor aynanın karşısına. Beğendiniz mi Zerrin Hanım?
Ayakkabı renk olarak ve modası olarak çok güzel bu senenin trendi renk olarak da. Ancak evden düşündüğüm kıyafetin altına gideceğini pek düşünmüyorum yani açıkçası. Kıyafetimi çünkü Hakan Bey siyah beyaz seviyor diye siyah beyaz tasarladığım için onun altına düz siyah ya da siyah beyazlı bir ayakkabı daha iyi gider diye düşünüyorum.
Fiyatını da öğrenelim sizden.
yüz doksan dokuz. Wow.
Kırmızı yanlarında fiyonkları olan başka bir ayakkabıyla devam ediyor Zerrin Hanım. Bu ayakkabılar için ne düşünüyorsunuz?
Bence bir bayanın gardırobunda olması gereken bir ayakkabı diye düşünüyorum. Ama tabii ki podyumda giyeceğim kıyafete uyum sağlamayacağı için ben bunu daha sonrası için düşünebilirim.
Fiyatı ne kadarmış?
yüz doksan dokuz.
Bileklerini saran açık ayakkabılarla karşımızda bu kez yarışmacımız.
Take me.
Nasıl Zerrin Hanım?
Güzel. Çok fena değil ama düşünmüyorum yani açıkçası.
Fiyatı nedir?
üç yüz doksan dokuz.
Son ayakkabıları siyah beyazın birlikte kullanıldığı bir model oluyor Zerrin Hanım'ın.
My favorite thing to do is waste.
Evet Zerrin Hanım, merakla bekliyoruz yorumlarınızı.
Siyah ve beyaz olmasından dolayı çok beğendim. Hakan Bey'in de sevdiği renk biliyorsunuz. Hakan Bey'i önce tavlamam gerekiyor.
Neden ilk önce Hakan Akkaya?
Yani şöyle düşünüyorum, sanki orada daha böyle e, otoriter, daha böyle ne bileyim sözü nazı geçen biriymiş gibi geldi. Tabii ki diğer jüri üyelerimiz de çok önemli. Uğurkan Bey zaten. O, o benim için bir tane. Aşık olduğum için ona zaten. O yüzden onu hemen okey geçiyorum yani. <laughs> İvana Hanım da öyle çok tatlı.
Fiyatı ne kadar?
yüz doksan dokuz. Wow.
Alıyor muyuz?
Alalım hadi.
Yarışmacımız beğendiği ayakkabıları satın alarak ayrılıyor mağazadan.
It's wasting my time on a bum like.
Alışverişimizin sonuna geldik Zerrin Hanım.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. İzmir'e geldiğiniz için ayrıca ayaklarınıza sağlık. İstanbul beni bekleyin. Bomba gibi geliyorum. Bay bay.
It's wasting my time.